Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bedensel serimizin bir başka bölümü, yanlış hatırlamıyorsam 15 ya da 16 olması lazım. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler abi. Öncelikle bu hemen bölümün başında arkadaşlar sizlere bahsetmem gereken bir minik konumuz mevcut. En sonki videolardan bir tanesinde söylemiştim sizlere bir tane Lycan aradığımı. Lycan'ı bulduk, devir işlemlerini hallettik. Çarı daha maalesef sizlere gösteremeyeceğim. İsim değişikliklerini vesaire attıktan sonra kayıtları almaya başlayacağım. Ama ufaktan itemlerini toplamaya başladık. İki parça itemimiz var arkadaşlar burada. Bir tanesi şu zırhımız. Şöyle göstereyim zırhı. Artı 15 HP'li çift canavarlı. Bizim Zodyak'ta kafi olarak işimizi görecek bir zırh. Maalesef iç efsunları güzel görünmesine rağmen değişecek arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizlere şimşek ihtiyacımız var. Şimşek lazım. Onun için iç efsunlarına bir miktar oynayacağız. Belki bir şeyler yakalamaya çalışabiliriz. Onun dışında bir tane de pençe aldık. Fiyatlarından da bahsedeceğim birazdan. Bu çok kötü görünüyor ama şöyle şuraya koysam belki daha rahat görebilirsiniz. Pençemiz bu şekilde 4 ortalama, 1 zodyak, 4 beceri başlamış. Elemente ekli 18 buz. İç efsunları da gayet gayet benim hoşuma giderekten aldım. 10 delici, 10 kritik, 20 şeytan, 6 güç, 6 7'sinde de canavarlara karşı toplam değerin %7'si mevcut. Yani bunu artı 9 basıp direkt kullanacağız. Herhangi bir şekilde efsun değişme, 6-7 değişme, element ekleme falan olmayacak. Bir tek şimşeğe çevrilecek elementi. Bunun fiyatı arkadaşlar 235 won'du. Daha doğrusu 299'du. Fiyatta birazcık indirim yaptı arkadaşlar. Satan kişi, kendisine teşekkür ederim buradan da. 235 won'dan aldık. Ortası zodyak, evet. Canavarlı olsa daha mı güzel olurdu? Evet. Ama piyasadaki diğer şeylerde artı bir tane pençe vardı. 4-2. Onun mesela fiyatı yine 250 miydi? 300 civarlarında bir fiyatı vardı. Ama onun artı 7'ye basması bile, element eklemesi bile bizim cebimizden 400-500 won çıkartacaktı. 6-7'si değişecekti. O da Allah bilir kaç hepimizi yiyecekti, kaç wonumuzu yiyecekti. Bundan dolayı böyle bir işe giriştik. Benim işimi görecektir diye tahmin ediyorum. Onun dışında ben birazcık Efsun çekeyim abi. Şu zırha birazcık dediğim gibi Efsun deneyelim. Elimde zaten çok fazla ep yok. Olan kadar ufaktan gideceğiz bakalım. Efsunlarımı aldım geldim dostlar. 16 taneye yetti param. Umarım ki bir şeyler yakalayabiliriz bu 16 taneyle. Gelirse bizleri gerçekten mutlu eder. İlk Efsun'dan 10 şimşek gördük abi. Güzel. Şimşekleri görmeye devam edelim. Bu arada kırmızı kırmızı da göründüğü için birazcık yavaş atacağım arkadaşlar. Herhangi bir şey geçmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi epim kısıtlı. 15 şimşek absorbe ve yanında HP absorbe veya STR olursa çok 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 güzel olur benim için. Az önceki Efsun fena değildi ama oranları yarım gelmiş. Maalesef yelpazeli pençeli çöp bir zırhımız var burada. 10 şimşek, 10 büyü, 6 rüzgar. Yani gelecek gibi gösteriyor. Şimşek fena göstermedi en azından, öyle söyleyebilirim. STR'miz var. 15 ateşimiz, 1K'mız var maalesef.
Efendime söyleyeyim, burada hiçbir şeyimiz yok. Şöyle bir ufaktan yer değişikliğiyle beraber yine yelpazeyi gördük. Başka bir şey gelmedi. Son 4 efsunumuz. Umarım ki çok fazla yormazsın. 10 şimşek, 10 absorbe. Maalesef yanda bir STR olsaydı buna da kalabilirdim. 10 şimşeği bir şekilde telafi ederdik ama böyle kalamam arkadaşlar. 50 STR geldi. Haydi bakalım. Herhangi bir şey göremedik burada. Ve 10 şimşek 1.5K HP'de şimdilik kaldı. Bunun 6-7'si de bence bu arada güzel. 40 STR toplam büyüye de %10 artısı var. Maalesef şimdilik böyle kaldı. Bir bakalım, umarım app geçerse elimize bir ufaktan daha denemeye devam ederiz. En azından berbat bir şekilde kalmadı yani. Buna da şükür diyelim şimdilik. Onun dışında bir de kask eksiğimiz var dostlar. Kask eksiğini de şöyle bir kaskla gidermeyi düşünüyorum şimdilik. 15 şimşek, 20 şeytan, 10 büyü, 8 HP üretimi, 6-7'si ekli fakat çöp. Fiyat olarak pahalı olduğunun çok bilinçli bir şekilde alacağım bunu. Bir tane şöyle bir şey var abi, 15 şimşekli 50 STR'li. Bunu arkadaş 80 won dedi. Maksimum düşeceğim fiyatı olur dedi. Onun için pahalı geldiğinden dolayı ben bunu alacağım dostlar. 15 şimşeği var, şeytanı var, büyüsü var. Bizim her türlü işimizi görür diye düşünüyorum. 38 won'dan hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buna şöyle bir iş yapacağız dostlar. Bizde ne vardı abi? Şöyle 104 tane küçük kutsamamız var. Hatta bunun devamı Cemal abide falan da var. Bunu 6-7'sini değiştirmeye çalışacağım. Belki şansımıza bahtımıza 40 STR falan bile gelse bizleri gerçekten sevindirir. 400 EP'ye değişti arkadaşlar. Bakalım. Umarım ki STR 40 STR falan yakalarsak gerçekten çok büyük bir masraftan bizleri kurtarabilir. Maalesef 3. 5. eklerine Efsun geldi. Bunları birazcık hızlı hızlı atıyoruz. Düşük rütbe zehre karşı koyma maalesef işimize yaramaz. Bunları da bildiğiniz üzere şeyden çıkarmıştık. Kan ritüelinden çıkarmıştık abi. Bize bedavadan geldi. Şimdiden de 3 tane değiştirdi. Yani 3 kutsamalık değiştirdi. Hadi bakalım. Umarım ki değiştirmeye devam eder. Bir uzun süredir değiştirmiyor. Bu arada şunu bir aşağıya alayım da bunun 6-7'si 6-7'si değişmesin yanlışlıkla. Herhangi bir değişiklik göremedim. Bir saniye boyunca buzun gücünü al geldi. 15 STR geldi. Maalesef en azından değiştiriyor beyler. Fena değil yani. Kanama büyü saldırı değeri maalesef işimize yaramaz arkadaşlar. Zehre karşı koyma, kanama. Devam edelim bakalım. Herhangi bir şey yakalarsak gerçekten beni çok mutlu edecek. Birazcık da sizi bekletmek istemiyorum aslında ama yapacak bir şey yok beyler yani. 100 küsür tane var. İki kere değiştirdi, ikisinde de çöp geldi maalesef ki. Devam edelim bakalım. Zaten son 30 küsür tanemiz kaldı. Eğer gelmezse bir miktar üzülerek buna ileride kutsama mutsama bir şekilde çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Belki oyun içinden Von'la da attırabiliriz. Yine değişti ama yine bir şey gelmedi. 15 STR. Ah ulan ah. Keşke gelseydin şu elimizdekilerle de uğraşmasaydık. SP STR olsaydı var ya, üf yani best 6-7 olurdu. Maalesef ama şansımız gülmedi yine. Hadi bakalım son bir kere daha değiştirir misin acaba canımın içisi?
Evet, değiştirdi ama maalesef çöp olarak kaldı dostlar. Bunu bir Cemal abiye sorayım. Küçük kutsaması varsa onları da atalım. Arkadaşlar bir miktar altın top açtım. Altın toplardan da 6 tane Efsun nesnesi elde ettim. İyi de para gitti yani. Herhalde tanesi bir won'dan belki bir tık bile fazlaya gelmiş olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyeceğiz. Tekrardan belki bir şeyler yakalarız bu 6 tane de. İlki maalesef herhangi bir şey getirmedi. İkincisinde de bir şey göremedik. Şöyle güzelden mi şimşekli EP absorbeli bir şeyler yok mudur? Bozuk geldi. Bu altın topun efsunları acaba bozuk mu arkadaşlar? Hep 3, 3, 5 geliyor yani, böyle düşük geliyor ama maalesef bulamadık. Kaskada 6-7 denendi bayağı da bir ama orada da hiçbir şey yakalayamadık. En son bu şekilde kaldı. Diğer 35 STR 5 zehir geldi ama 35 hiç istemiyordu canım yani. 40 olsa duracaktım ama o 35 birazcık can sıkıcı bir şey. Ondan dolayı ben de geçtim arkadaşlar. Şuradaki arkadaşa da selam olsun diyelim. Bu şekilde kalsın bakalım. Dostlar bu çarımızla ilk defa Razador'a geldik. Bir tokat manyağı yapmaya. Fena da değil çarımız şu an. Dayanıyor gibiyiz. Yani çok da vurmuyor. Kanama zehir dağıtmadım. Pataküte gidiyorum şu anda. Sanırım rahatlıkla keseceğiz. Birkaç item ödünç aldık. 15 ateşli şu şekilde. İki parça da böyle. Bir tane de böyle bilezik aldık. Bizde bunlar zaten vardı ama bir düşükleri vardı. Herhalde ama o bir düşüklerle de rahatça kesilebilecek gibi görünüyor. Gördüğünüz üzere daha zehir kanama atmadan zaten kendisi vefat edecek. Onun için gidip hemen bir tane berzerkerli kask alalım diye düşünüyorum. Hasarımızı arttırmak babıyla. Herhangi bir beceriye de ihtiyacımız yok zaten, dediğim gibi dayanıyoruz. Belki şu bekçiler gittikten sonra bir ufak zorlanır mıyız? Emin değilim. İlk Razador'umuzdan bakalım kaç tane bizlere sandık layık görmüş kendileri. Sanırım 8 gibi. O kadar az şey var ki yerde. O kadar az şey var yani. 1, efendime söyleyeyim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 60. Sağlık olsun. İlk turun sandıkları her zaman açılır tabii ki de. Ben bir dışarıya çıkayım. Şunları topladıktan sonra ilk turun sandıklarını bir açalım. Topladık geldik arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber bir tane hemen alev çıkartalım. <laughs> Bu değil ama bir dakika, yanlış söyledik. Alev, ejderha alevi parantez içerisinde B mümkünse. Razador yumurtası o kadar karlı değil. Mutluluk yelpazesi yine bir sandığı çıkartır diye tahmin ediyorum. Şöyle devam edelim bakalım. Orkide Çan 79 ortalamaysa derken ejderha alevi. Baba bak Razador ne diyorum ben size kardeşim? Razador diyorum yani, anladınız mı beyler? Razador dediğin şey bu oyunun bel kemiğidir. Başka da bir şey söylemiyorum. Ruh kemeri, cennet kolye, çöp. Bir tane daha bir şey çıkar mı acaba? Pet kitabı falan gibisinden. Çıkar mı çıkmaz mı? Çıkmadı. Ama gayet güzel. Bu kaç won? 1.70 falan herhalde. Burada bir ortalamalı bir silahımız mevcut mu? Maalesef değil. Güzel ama. Tertemiz kar abi. Şunu da koyalım. Bunları satalım.
Savaşçımıza bir adet kask alıyoruz arkadaşlar. Şöyle 15 ateşli 8 zehirlemeli. Hem lordları keserken hem de efendime söyleyeyim map'te farm yaparken bosslarda direkt kafadan zehir verebilmek adı altında. Kardeşimiz de 12 won gibi bir fiyat biçti bizlere. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hazırda artı 9. Şöyle kabule basalım. Kendisine de bize de hayırlı uğurlu olsun. Bir yandan da bu arada map farmına devam ediyoruz. Şöyle bir map farm yapıyoruz. Bir Razador be. Arada map sonra Razador şeklinde ilerliyoruz. Fena da kasmıyoruz bence yani. Yine iyi kasıyoruz. Pelerin melerin Razo sandığı. Zaten bir tane de alevimiz vardı. Temiz. Diyalogtan haber ver diyenler vardı arkadaşlar. Şu an an itibariyle lanet kitabını bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle bunu verdik. Hızlıca Bayeko dedemize, amcamıza gidiyoruz. Bundan ne ödül verecekti hatırlamıyorum. Biyolog çok geride ama bu çarın ya. Vallahi billahi beyler. Biyolog ve at görevleri bu Metin 2 camiasının herhalde en lanet, en sıkıcı görevleri olabilir. İkisi de birbirinden berbat yani. Ama biyolog tabii çok çok daha uzun sürüyor. Ne verdi? Saldırı hızı 5. Allah bereket versin abi. Bir sonrakine de geçelim artık. Ufak ufak onu da verelim. Dostlar elimde şimdi şöyle bir muhabbet var. İki tane ne aldım abi? Titan kalkanı aldım. Şöyle kalkanları sizlere göstereyim. Birisi dümdüz sersemlikli, birisi de sersem şeytanlı. Sol tarafta gördüğünüz, daha doğrusu göremediğiniz üzere, ben bunu çekemiyorum ama bir saniyelik kameramı kapatıp göstereyim arkadaşlar. Şöyle yanlış şeyi kapattık. Gördüğünüz gibi şu anda aura geldi arkadaşlar. Aura geldiği için bildiğiniz üzere tabii ki de eller hemen titanlara sarıldı. Baktım piyasada düzgün aradığım tarzda bir titan yok. Bildiğiniz üzere Lycan'ı devir aldık şu anda. Ona bir adet aura titanı lazım. Ben de dedim ki madem yok, hazır sersemlikleri buldum. Bunları bir arttırma atayım. Belki güzel bir şeyler eklenerek bizlere güzel fayda sağlayabilir. Belki katlayabiliriz ufaktan diye düşündüm. Maalesef Ork 6 eklendi. Bir daha ekledik. Eklemedi efendim. Bir daha eklemedi. Elimdeki arttırmalar yetmedi mi yoksa? Yoksa o yani 7 arttırmada 1 geçti. Peki şöyle yapıyoruz abi. Ben şimdi bunu savaşçıya veriyorum. Savaşta da bir tane vardı. Bir de ondan eklemeye çalışayım bakalım. Umarım artık oradan eklenir. Buradan da eklenmedi. <laughs> Güzel abi. Güzel. Yani bu hiç böyle düşünmemiştim beyler. 8 tane arttırma var dedim. Zaten biri 2 efsun, biri tek efsun. Arttırma eklerim diye düşünüyordum. Ekleyemedik. Ben buna bir yan çarlardan bir yerlerden arttırma bulayım. Onları atayım. Veya atarken de tekrardan kayda gireyim. Kalkanları arttırmaları attık ama yani çok da içime sinen bir şey gelmedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tanesi bu şekilde oldu. Sersem, ork canlılık, şeytan X bonus şeklinde kaldı. Bu da sersem, şeytan, çeviklik olarak kaldı. Yani bu bir tık daha iyi diğerine göre ama Bu da tam böyle içime sinmedi açıkçası. Ben hani zeka şeytan değil de böyle zeka çeviklik sersem olsa olabilirdi. Veya blok çeviklik sersem olsa olabilirdi. Şeytan bizim işimize yaramayacak çünkü Lycan'ımızda. Ondan kaynaklı içime sinmedi. Birazcık bekleyeceğim açıkçası. Onun dışında bir miktar daha app aldım abi. Şöyle bir ufaktan şu zırha tekrardan şansımı denemek istiyorum açıkçası. Umarım artık bahtımıza bir şeyler güler de Efsun yakalarız arkadaşlar. Şimşekli. 10 şimşeğe de duracağım bu arada. 10 şimşek yanına bir şeyler gelirse STR ve HP absorbe şeklinde onlara da durmayı düşünüyorum işin açığı. Şimdi böyle bir 1500 HP 30 STR bir şey gördük bakalım. 10 şimşek 5 absorbe maalesef 6 büyü. Bir işimize yaramaz bu şekilde de. Devam edelim. Ne geldi? 15 15 16 ama çan var. Zaten çan gelmesi de bizim bir işimize yaramaz bu item içinde en azından. Devam edelim bakalım. 10 rüzgar 10 kılıç. Efendime söyleyeyim 10 rüzgar 1.5 30 STR 5 absorbe. Yani bu 10 rüzgar değil de 10 şimşek olsa mesela zırhımız hazırdı arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu efsunda kalırdım. Daha fazla şansımı zorlamazdım. 10 şimşek 10 büyü 30 STR geldi. Maalesef bu da çok leş yani. STR'si var ama absorbe 5 olsaydı yine bunda da durma şansım vardı. Devam edelim. Maalesef herhangi bir şey gelmedi. Son 4, son 3, son 2 efsunumuz. Haydi bakalım. 10 şimşek 5 absorbe. <laughs> Yani o kadar yarım, o kadar kötü veriyor ki arkadaşlar. Maalesef buradan da bir şey yakalayamadık. 2 tane de Efsun artılım varmış Nesne depomda. Buradan bir şey yakalayabilecek miyiz? Rüzgar bu eskisi zaten. Şurada da hiçbir şey gelmemiş. Bunu da atalım ve sonlandıralım dilerseniz. Maalesef rüzgarlı, büyülü, garip bir Efsun'da kaldı. Şansımız maalesef gülmedi. Arkadaşlar dün söylemiştim. Ertesi gün oldu. Bu Lycan'ımıza bir tane aura yapacağız diye. Şimdi şöyle bir şey buldum. Size de göstereyim arkadaşlar. Çeviklikli, bloklu, sersemlikli bir tane kalkan buldum ama bu artı 8. Bir miktar pahalıdan aldım yani. Normal sersemlikli kalkanlar 3-4 wonsa, 2-3 wonsa yani bu efsunlarda. Ben bunu 7 won'dan aldım artı 8 olduğundan ötürü. Şimdi ben buna bir tane artı 9 deneyeceğim arkadaşlar. Eğer artı 9 geçerse bunu satacağım. Yani 7 won'dan aldım. İşte 20 won'dan satacağım. Aşağı yukarı 13 won karımız olacak. Eğer ki artı 7'ye düşerse de direkt aura'yı emdirmeyi düşünüyorum abi. Şimdi şöyle bir gelelim. Hayatımda ilk defa böyle bir kumara giriyorum bu arada aura kalkanı olarak. Şöyle mekanımızı alalım arkadaşlar. Uzun süredir de hiçbir iteme artı basmıyordum. Bakalım artı basma şansımız ne durumda arkadaşlar. Şöyle bir görelim. Umarım artı 9 olur. Satarız, kar ederiz ama artı 9 olmazsa da dediğim gibi üzülmeyeceğim. Direkt Lycan'ın aurasına gidecek kendisi. Haydi bakalım. Şans ölçer arkadaşlar. Şöylemesine hemen attan inerken klasik taktiğimizle beraber şansımızı deniyorum abi. Maalesef ki düştü. Hiç sıkıntı yok ama dediğim gibi birazcık pahalı, 2-3 won pahalıdan almış olduk kalkanımızı ama sıkıntı yok. Blok, çeviklik, sersem bizim için kafidir diye düşünüyorum. Zeka çeviklikli bir kalkan baktım ama hiç yok arkadaşlar. Yani 20 won'a kadar, 25 won'a kadar öyle bir sersemlikli kalkan yok. Bunu artık idare edeceğiz. Auramız da hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Dostlar, bir mevzumuz daha var. Ben şimdi bu Lycan'a aura alırken iki tane aura aldım. Neden? Çünkü bir tane de şöyle bir kolye emdirmek istiyorum auraya. Bu kolyeden biz ne alacağız arkadaşlar? Delici, yani bir delici, bir patron saldırı hasarı alacağız. Eğer ki ileride düzgün, gerçekten güzel bir sersemlikli, işte bloklu, çeviklikli veya zekalı. Zekalı olmasına gerek yok gerçi, bug yapacağız muhtemelen. Bir kalkan bulabilirsek onun için, yani o kalkanı kullandığımız zaman da buradan bir delici bir patron alabilmek adına bir tane de böyle bir kolye emdirmek istiyorum ikinci aurasına. Elimizde bulunsun, zaten çok yüksek bir fiyatı da yok arkadaşlar. Böyle bir patronlu kolye bulmak da çok kolay değil yani, ben bulamadım en azından. 12 won çok pahalı bir miktar gibi gelmedi. Onun için ben bunu da satın alacağım. Ve hanemize hayırlı uğurlu olsun diyeceğim arkadaşlar. 6-7'si güzel gelmiş. Tam emdirmelik. Delicisi de var. Hiçbir şeyine dokunmadan direkt ekleyeceğiz. Birer tane de savunma gelecek hatta. Bir ok savunması, bir kılıç, bir çift el, bir pençe aurasına gelmiş bulunacak. Bunu da şöyle satın alayım. Bu da hayırlı uğurlu olsun diyelim. İki tane artık aurasına emdirilecek eşyası hazır arkadaşlar. Buralardan alacağız. Bildiğiniz üzere bazı kolyeler çeviklik veriyor. Onlara özellikle baktım ama maalesef bulamadım. Çeviklikli kolyelerde patron saldırı hasarı getiren. Ondan dolayı böyle bir tercih yapmış oldum. Bu da bilginize olsun. Simyalarının son parçası olarak da bir tek 10x kaldı arkadaşlar. Onu da şöyle bir 10x'ten yana kullanacağım tercihimi. Blok kritik bizler için şart denilebilir. Yani normal şartlarda bildiğiniz üzere Yohara'da delici efsunu olmazsa olmaz bir efsun. Ama bu çarımız Yohara'ya ileride girmeyeceği için, yani Yohara'lık bir şey olduğu zaman Sura'yı kullanacağımızdan dolayı böyle bir 10x tercih edeceğim. Şimdi bunun şöyle bir eşdeğeri var. Göstereyim kusursuz da. Blok kritiklisi, yani arada 120 won fark var. Yani verilebilir mi? Verilebilir. Neden verilmesin ama şu anda benim elimde o kadar çok para yok arkadaşlar. Para suyunu çekti. Sıfırdan hesap ayarlamak gerçekten masraflı oluyor. Ondan kaynaklı ben Miko'dan yana kullanacağım tercihimi. Böyle bir şey alacağım. 130 won'a fena da bir fiyatı yok. Yani zaten duvarları işte 90 won, 100 won civarlarında herhalde. Şöyle göstereyim. En ucuzu 104 wonmuş. Yani arada 26 won fark var. Biz Efsunlusunu almış olacağız. Onun dışında bir de şöyle bir tane Efsun yakaladım geçen gün. Bu da zırhta kalıcı olacak diye düşünüyorum artık. Çünkü çok fazla masraf çıkardı bizlere. App olarak çok yordu beni. 1K 10 şimşek 10 hasar HP absorbe olarak bu da kalmış oldu arkadaşlar. Bu da bilginize. Artık hazırlıkları neredeyse bitti Lycan'ın. Şu anda sadece leveli kasılacak ve ondan sonra da işte 5 patronlu kolyesi, dediğim gibi bir tane güzel çeviklikli bloklu kalkan bulmaya çalışacağız ileride. Onun dışında Sura'nın itemleriyle şu anda idare edecek gibi görünüyor. Şuramız şu an hazır diyebiliriz yani.
Savaşçımızda tatlı bir satış olmuş beyler. Şöyle sizlere onu da göstereyim. Ben az önce baktım ama bir 10 saniye dedi. Hemen şöyle bir daha tekrardan girelim. 10 won 488 emlik bir satış olmuş. Yanklar Razador'lardan vesaire gelmiş farmımızdan. 10 won'da bir ara Petefsun'a çıkarmıştık. Ben buna takı çıkarmaya çalışırken oradan gelmişti. Bir tane alev çıkarmıştık. Onlar satılmış. Şöyle bir çekelim ve bir tane abi ne gelmiş buraya? Yavrucuk kutusu gelmiş App Market'e. Buradan bildiğiniz üzere arkadaşlar benim bir tane taktiğim var. 3 tane yavrucuk kutusu alıyorsunuz dostlar. Fazlası değil. 3 tane alıyorsun, tamam mı kanka, bak şimdi. Bunu 3'ünü aldın, tamam mı? Ondan sonra şuradan sohbet satırını gizledim biraderim. Şurayı alıyorsun kanka sonra bunları. Şöyle 3 tane kafi. Dördüncüye gerek yok arkadaşlar yavrucuk çıkarmak için. Şöyle açıyorsun bir tanesini. Sonra bir tane hava yakarak açıyorsun. Sonra bir tane de öfke yakarak açıyorsun. Ve ardından döndüğün zaman yavrucuğun hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu taktiği hani herkese göstermeyi sevmiyorum ama sizlere göstermek istedim. Yani bu YouTube özel taktiği göstermek istedim. 120 günlük kanı bu şekilde çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada 7 günlüktü. Aldığım zaten 2 günü kalmıştı. Bunu da geriye alıyorsun. Yerine de yerleştiriyorsun. Sonra bir 4 ay boyunca kullanıyorsun. Evet de o. Beyler bu Dokkaebi setleri %150 X bonus veriyormuş tamamında. Ben de Lycan'a hazır kasacağız. Buna ihtiyacımız olacak. Pazarda da inanın ki yok. Ondan dolayı bir miktar açmak istedi canım. Şöyle sizlerle beraber birkaç tane açalım bakalım. Birinciden çöp abi. İkinciden çöp. Süs taşı 30'luyu iyi koymuşlar diye şey yaptım. Yorumladım burayı abi. Bir tane daha güneş özlü. Güneş özlü en azından fena değil. Hayırlı uğurlu olsun. 5'te mi çıktı? İyi kanka. <laughs> Set ho bence de. Bence de set ho. Dostlar dilerseniz bu bölümümüzün de burada ufaktan sonuna gelelim. Şimdi bir sonraki bölümün girişiyle beraber artık sizlere Lycan'ı da sunacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş levellerinin kasımına başlandı. İtemleri, eksik kalan itemleri diziliyor. Zaten simya setleri falan da hazırdı. En son parçalarını da almıştık. Ufak tefek eksikleri kaldı. Onları ayarlamaya çalışacağız diğer bölümde. Karnitüeli kasmaya çalışacağız. Simyalarını taktık çünkü ileride bunları sökmek için daha güzel bir event bulamayız arkadaşlar. Onun için orada birazcık kerpeten için karnitüeli kasacağız. Kerpeten çevireceğiz vesaire vesaire diye devam edecek diğer bölümümüz. Umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Lycan'ımız çok tatlı bir karakter olup bence bizlere güzel faydalar sağlayacak diye düşünüyorum. Eğer bölümü beğendiyseniz bir like bırakıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.